Zaman zaman sizlerden gelen bir soru var. Kaptanım, bir gün uçakta uçarken bir pilota ihtiyacı olduğu anons edilirse yardım eder misiniz diye. Ben de tabii ki yardımcı olabilirim diye cevap veriyorum. Ama geçtiğimiz günlerde bunun çok benzeri bir olay yaşandı Amerika Birleşik Devletleri'nde. Bugün sizlere onu anlatacağım. Hadi gelin başlayalım.
Ladies and gentlemen, welcome aboard. This is your Kaptan Baha.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. Yepyeni bir Kaptan Baha yayınında sizlerle beraberiz. Bu yayını hem YouTube kanalımda hem de podcast kanallarımda dinlemeniz, izlemeniz mümkün. Bugün sizlere ilginç bir olaydan bahsedeceğim. Geçtiğimiz günlerde Las Vegas'tan, Nevada'dan kalkan Southwest Hava Yolları'nın Boeing 737-700 tipi uçağı Columbus, Ohio'ya, Amerika'nın doğu yakasındaki bir şehre devam edecekti. Southwest Hava Yolları her ne kadar hub and spoke, yani merkezden yolcuları alıp ondan sonra diğer noktalara dağıtma türünden bir havayolu olmasa da Las Vegas Southwest'in gerçekten de büyük miktarda uçuşlarının olduğu bir nokta. İşte bu uçuşlardan bir tanesi de Columbus, Ohio'ya olacaktı. Kalkıştan sonra 37.000 fite kadar tırmanan uçağın arkasından belli bir süre sonra, kalkıştan çok da kısa bir süre sonra First Officer radyoda hava trafik kontrolörleriyle bağlantı kurdu ve dedi ki kaptan kendini iyi hissetmiyor ve kaptan kendini iyi hissetmiyor ve aynı zamanda da bayılma belirtileri gösteriyor. Bu nedenle geri dönmemiz lazım dendi. Şimdi bu uçuşa baktığınız zaman aslında uzun bir uçuş. Bu uzun uçuşun yaklaşık düz uçuşa geçtikten hemen sonraki gidebileceğiniz meydanlar sınırlı. Bu durumda da en iyi şey Las Vegas'a geri dönmek olur. Gerçekten de First Officer bu kararı almakta gecikmedi. Ve aynı zamanda sanırım arkada ekiple, kabin ekibiyle de irtibata geçtikten sonra bir anons yapıldı ve dendi ki aranızda pilot olan var mı diye, veya tam olayın ayrıntılarını bilemiyorum veya bu acil durum üzerine doktor anonsu veya sağlık görevlisi anonsu yapıldıktan sonra arkada uçan bir görevli olarak uçmayan, bir yolcu olarak uçan pilot belki de kendisi bu konuda gönüllü olarak yardımcı olma talebinde bulundu. Her ne kadar 11 Eylül'den sonra kokpitler gerçekten korunan birer kale haline gelmiş olsa bile bu durumda kokpit kapısı açıldı ve kaptana yardımcı olmak için ve aynı zamanda da First Officer'a da yardımcı olmak için sözünü ettiğimiz kaptan kokpite girdi ve kokpite girdikten sonra da kendisi yardımcı olmaya başladı First Officer'a. Bu uçuşun kayıtları elimizde var. VAS Aviation diye bir web sitesi var, bir YouTube kanalı var. Gerçekten de bu konuda son derece yararlı işler yapıyorlar. Ben de o kanala aynı zamanda abone olmanızı öneririm. Şimdi izleyelim bakalım bu durumda neler yapılmış, neler belirtilmiş ve olayı hem First Officer hem de yardımcı olan pilot Southwest çalışanı olmayan pilot nasıl yönetmiş ona bir bakalım. Gerçekten de CRM konusunda çok güzel dersler alınabilecek bir örnek. Evet, burada Southwest 1603 Los Angeles Center'da ki oradaki hava trafiği, yukarıdaki irtifadaki hava trafiği yöneten mercidir. Onunla irtibata geçiyor ve arkasından da 32.000 fitte olduğunu gösteriyor. Şimdi 32.000 fitte ise uçak zaten dönüşünü yapmış durumdadır diye düşünüyoruz. Çünkü batıya doğru giderken çift numaralı uçuş irtifaları kullanılır.
Southwest 6013, they finally ship you over. Clear direct to Chow, and when you have a moment, I have some questions.
Okay, for now, direct to Chow, Southwest 6013. Yes, stand by. Give me just a couple minutes and
Evet, burada kaptanlardan hangisinin konuştuğu birazdan belli olacak. Ciao diye bir nokta var, oraya doğru devam edin ve arkasından da bana bir takım bilgiler vermeniz için sorular soracağım diyor. Burada da Southwest'in pilotu diyor ki siz diyor biraz bekleyin, biraz sonra sizinle irtibata geçeceğim diyor.
I'll be right back with you.
300 knots or greater. It's been mostly smooth so far.
Evet, hız tahdidi uyguluyor. 300 knot hızla devam edin diyor. 300 knot hızla devam ederken tabii 300 knot biraz inişte, alçalmada hızlı bir sürat. O nedenle aynı zamanda it's been smooth so far diyor. Yani türbülansla karşılaşmayacaksınız. 300 knotla giderken bir sorun yaşamayacaksınız diyor.
Okay, maintain flight, descend, maintain flight level 290 and 300 knots or greater in the transition, Southwest 6013.
32.000 fitten 29.000 fite devam edin diyor. Bu durumda bu inişe geçiyorlar artık, yaklaşmaya başlıyorlar. Bu arada bir önceki anlatımında 16.03 demişim, 60-13 olacak uçuş numarası, onu da düzeltirim. Bu şekilde yaklaşmaya geçiyorlar ve arkasından da önemli bilgiler veriliyor.
And for Center, Southwest 6013, I'm going to go ahead and declare a medical emergency as well. It's actually the captain that's not doing well, so we need to get him on the ground immediately. So just, yeah, we are an emergency aircraft at this point, Southwest
Şimdi burada benim Amerika'daki pilotlar konusunda en büyük sıkıntılarımdan bir tanesi. Benim videolarımı daha önceden de izlediyseniz eğer bu konuda kaygılarımı, bu konudaki eleştirilerimi çok defalar dile getirdim. Burada ya işte biz acil durum uçağıyız filan falan vesaire vesaire filan diye olayı döndürüyor, dolaştırıyor vesaire ve en sonunda da I'd like to declare emergency diyor ki bu aslında söylenmemesi gereken bir şey. Ya pen pen diyeceksiniz ya da Mayday diyeceksiniz. Hatta bunun hakkında bir tane de videom var izlerseniz eğer. Bu hala Amerika'da ne yazık ki bir tabu olarak kullanılıyor. Oradaki insanların hava trafikte çok rahat bir şekilde konuşmaları nedeniyle ortaya çıkan bir alışkanlık, kötü bir alışkanlık. Bunu da maalesef bir şekilde ortadan kaldırmak lazım.
6013.
Southwest 6013, roger that, and I understand 40 male, it's the captain, <clears throat> incapacitated. Do you have medical personnel on board?
Ve burada sorulan şey de işte 47 yaşında bir kaptan ve hava trafikte soruyor ki işte sizin uçakta diyor herhangi bir tıbbi müdahale yapılacak bir insan var mı diye soruyor. Bunun karşılığında da tıbbi müdahale yapılacak insan var diye söylüyor. Şimdi burada birazcık atlıyorum. Burada Los Angeles Center tabii ki bu arada inecekleri meydan Las Vegas. Las Vegas'taki hem yaklaşmayla hem de kuleyle bağlantı halinde genellikle yaklaşmayla konuşurlar, yaklaşmada kuleye söyler ve bunun sonucunda da herhangi bir müdahaleyi hemen uçakta yapabilmesi açısından acil durum için ambulans çağrılır uçağa. Tabii burada uçağın hangi körüğe yanaşacağı da önemli. Uçak körüğe yanaşacak mı yanaşmayacak mı bu da önemli. Tabii burada 737 olmasından ötürü de çok ilginç bir durum var. Onu birazdan videoda göreceksiniz. Burada konuşmaları tam anlamıyla vermiyorum zamanınızı almamak açısından. Ama işte körüğe yanaşacaksanız hangi körüğe gideceksiniz diyor. Bu arada Southwest Hava Yolları'nın uçağında da First Officer büyük bir olasılıkla uçağı uçuruyor. Çünkü diğer pilot aslında 737 pilotu değil. Onun da nereden öğrendiğimi birazdan anlatacağım sizlere. 737 pilotu olmadığı için Southwest pilotunun, 737 pilotunun yükünü hafifletmek için hava trafik konuşmalarını o yapıyor. Şimdi burada işte biraz duralım. Burada acil durumlarda yapılması gereken şey, bazı videolarda YouTube'da görüyorsunuz, özellikle Türkiye'deki kanallarda işte acil durum yaşadık, hadi gelin bunu simülatörde görelim. Oo haydi hurra hadi dönüyoruz meydana. Bu şekilde olmuyor olaylar. Özellikle de medical emergency olduğu zaman eğer çok yakınında değilseniz meydanın, hemen kalkış sonrasında yaşamadıysanız ki bu konuda da bir video yapmıştım, onu da burada izleyebilirsiniz. Chicago'da acil durumu yaşayan bir uçak hakkında. Eğer bu durumda değilseniz yapmanız gereken iş yükü bayağı fazla. Çünkü sadece uçağı uçurmakla kalmıyorsunuz, aynı zamanda şirketle konuşuyorsunuz. Büyük bir olasılıkla hava trafik konuşmasını yapan bu pilot, misafir pilot diyelim biz ona, konuşurken bir yandan da first officer şirketle, Las Vegas base'le telefonda konuşuyor veya ACARS'dan elektronik ortamda mesaj atıyor uçağın elektronik SMS yollama diyelim sisteminden, bunun adı ACARS, ya da başka bir şekilde aynı zamanda irtibata geçmeye çalışıyor. Eğer düz uçuşta ve vaktiniz de varsa sizin aynı zamanda hava trafik frekanslarındaki özel frekansları kullanarak size yardımcı olacak medikal insanlara da, tıbbi yardımı verebilecek insanlara da ulaşmanız mümkün. O durumda size nasıl müdahale edilmesi gerektiği konusunda direktifler veriliyor. Siz bunları alıyorsunuz, kabine iletiyorsunuz. Kabindekiler de ona göre direktifleri uyguluyorlar veya uçakta tıbbi konuda yardımcı olabilecek insanlar varsa onlar devreye giriyorlar. Gelin hava trafik konuşmalarına geri dönelim isterseniz.
This we have, let's see, it'd be 143 souls on board, and
Evet, burada anlatılan şey her acil durumda vermeniz gereken bir takım bilgiler var. Acil durum ilan ettiğinizde. Bunlar neden yapılıyor? 143 kişi var uçakta deniyor. Yarın öbür gün bu uçaklarda bir kaza olduğunda, Allah korusun büyük bir kaza olduğunda insanların sayısını, kaybolan insanın olup olmadığını bilmek amacıyla bu kişi sayısı önemli. Aynı zamanda yerdeki görevlilerin kaç tane ambulans, kaç tane itfaiye aracı, kaç tane destek aracı yollaması gerektiği konusunda da önemli. O yüzden bu tür bilgiler sürekli olarak alınır. Yolcu sayısı çok önemlidir. Yolcu sayısının dışında bir de ne kadar yakıt olduğu da önemlidir ki kaza sonrasında eğer bir kaza olursa yangın ne kadar uzun sürecek, yakıt boşalması olursa bu ne kadar bir alana yayılacak, bunların hepsi önemli faktörler. Bunların hepsi hava trafik tarafından gerekli mercilere daha sonra iletilecek olan bilgiler.
We currently have, let's call it 4 hours of fuel remaining. So, and I'm sorry, I guess Prino's not on the ILS for 26 right. Maybe direct to Condi. Final approach.
Southwest 6013, descend your discretion, main information on. They will have medical personnel
Evet, şimdi hala Los Angeles Trafik'le konuşuyor. Los Angeles Center'la konuşuyor burada Southwest. Diyor ki ben diyor diğer insanlarla irtibata geçtim. Yerde sizi tıbbi yardımda bulunacak ekipler bekliyor ve daha sonra bunu değişik bir frekansa aktarıyor. Şimdi burada birazcık daha atlama yapacağım konuşmaların.
Southwest 6013, you can expect ILS runway 26 right.
Okay, 26 right. Appreciate the help very much, Southwest.
Şimdi 26 right genellikle Las Vegas'ta inişler için değil kalkışlar için kullanılır. Ama terminale en hızlı şekilde gitmek istiyorsanız bu pisti kullanırsınız. Dolayısıyla Southwest uçağı bir medical emergency de olsa bir acil durum uçağı olduğu için bütün her şey onun için durdurulur. Kalkışlar durdurulur. Arkasından da bu uçak 26 right'a 26 sağ pistine doğru yönlendirilir ve ILS istiyorlar ki hani düzgün bir şekilde establish olsunlar, düzgün bir şekilde inebilsinler diye.
LA Southwest 6013.
Evet, burada işte değişik bir ses var. Bakın LA Southwest 6013 denilen diyen kişi, bakın şurada 3.56'da konuşan, 4. dakikada konuşan kişiyle şurada konuşan kişinin sesleri değişik.
Flight descend maintain flight level 290 and 300 knots or
İşte buradaki konuşan first officer daha sonradan diğer pilot da devreye girdiği zaman arkasından
Level 1 4000, gate Charlie 1, but we're planning on
işte buradaki kişi misafir pilot. Ve işte burada 14.000 fite alçaldığını söylüyor. Burada kapıyı da ayarlamışlar, körüğü de ayarlamışlar. C terminalindeki 1 numaralı körüğe gidecek. Ama şurada söylediği çok önemli bir şey var. Ona dikkat edelim.
stopping on the runway and being tucked in at Vegas.
Şimdi diyor ki biz diyor Las Vegas'a indiğimiz zaman pistte duracağız ve ondan sonra da bir çekici gelecek ve çekiciyle beraber bu kapıya gideceğiz diyor. Bunun neden olduğunu birazdan anlatacağım.
Southwest 6013, roger. Would you like an ILS 26 right, or do you want a visual approach?
ILS 26 right.
Burada işte görerek inmek isterseniz inebilirsiniz diyor.
Southwest 6013, when able, clear direct fly. Descend and maintain 9,000.
9000 fite alçalın, flies noktasına devam edin.
Direct fly and
Burada da arkasından da ILS yaklaşmasını yapabilirsiniz diyor.
Las Vegas Tower, KLM 05.
Go ahead.
Sir, just give me a second. Let me go ahead and proceed on the runway when I give me the
Heading 05 from the approach and proceed on 26 right, hold short 19 left.
Evet, burada artık uçak inmiş durumda. İndikten sonra emergency servisini yapan işte hem itfaiye hem de diğer ambulans vesaire türünden servisi verecek olan kişiler piste girmek için müsaade istiyorlar kuleden. Bu da böyle bir konuşmayla hallediliyor.
Las Vegas Tower, KLM 05.
Southwest 6013, tower 1050 at 7, runway 26 right, clear to land.
clear to land 26 right, Southwest 6013.
Evet, burada iniş serbest deniyor ve 22.6 sağ pistine iniyorlar.
Las Vegas Tower, KLM 05. Have to get up, towed out. I'm going to try to talk to the pilot to see if we can actually taxi it out the runway.
I'm going to try to get him off the runway, we'll see. Southwest 6013, if you can turn right there, you can go straight into the ramp.
Evet, burada Las Vegas Kulesi'nin bilmediği bir şey var. Diyor ki işte diyor sen burada sağa dön diyor. Arkasından da straight into the ramp, rampaya doğru devam et diyor. Şimdi şöyle bir şey söz konusu. Burada First Officer'ın verdiği yanıt çok ilginç.
Unable, Southwest 6013, we need to get tugged into the gate.
Can't get off the runway at all.
Negative.
Evet, burada diyor ki ben diyor pistten ayrılamam. <laughs> Taahhüt kulede diyor ki ya diyor hiç piste bırakmayacak mısın bize türünden, hani hiç ayrılamaz mısın pistten diyor, terk edemez misin pisti diyor. O da unable diyor, hayır yapamam diyor. Çünkü neden? O pist dediğim gibi daha önceden de söylemiştim. Kalkışlar için kullanıyor ve aynı zamanda sizin bir tane pistiniz elinizden gitmiş oluyor. İniş ve kalkışlar için kullanamıyorsunuz. Onun dışında eğer pistin ortasında kaldıysanız ve acil durum müdahalesinde bulunacak diğer insanlar da oraya gelecekse sol pistinin, 2-6 sol pistinin de kullanımında bir takım sınırlar olacaktır. Evet, pistlerin arası yeterince geniş ama aynı zamanda da belki de havaalanının o iki pistini, Las Vegas'ta 4 tane pist var, o iki pistini kapatmak zorunda kalacaksınız kalkışları ve inişlere. İşte böyle bir duruma yol açmamak için kule nasıl yani pisti bana vermeyecek misin geri türünden bir soru soruyor. Fakat Southwest'in de buradan ayrılması mümkün olmuyor.
Hey, Tower, can you have him swap to the discrete frequency so we can talk about the conditions of the pilot to see if we can actually go ahead and put an airstairs?
All right, Tower Southwest 6013, we're doing our best here.
6013, if you can go straight in there. If not, just clear the whole line there.
Yeah, we're clear here. We're going to stop the aircraft right here and get tugged in.
Evet, sonunda pisti terk edebiliyor Southwest. Pisti terk edebilmesi sayesinde de artık burada duracağız. Ondan sonra da biz pisti terk ettikten sonra buradan sonra bir çekiciyle C1 kapısına gideceğiz diyorlar. Şimdi buradaki sorun ne? Neden pistte durma olayı çok büyük bir sorun oluyor? Çünkü dediğim gibi pistte çok fazla durdukları takdirde hava trafik operasyonunu bir şekilde kötü duruma düşürecekler. Ama en azından hemen sağa dönüp orada da durmaları durumunda en azından pisti tekrardan operasyonu açabilecekler. Kalkışlar ve inişler aksamadan devam edecek ama aynı zamanda da taksi yoluna geldikten sonra oraya air stairs denilen, yani uçağa yanaşan o merdivenler vardır ya, hani bazen açığa park edersiniz, onlardan inersiniz. Onlardan bir tanesiyle gelip acil durum için yardımcı olacak olan tıbbi personeli de uçağa almanız ve arkasından da kaptanı gerekli müdahaleleri, ilk müdahaleleri yapıp arkasından da kaptanı alıp sedyeyle götürmeniz mümkün olacak. İşte bu nedenle pistin ortasında uçağın kapısını açıp arkasından da oraya bir de merdiven dayamak çok da mümkün olmayacağı için hava trafikte bunun yapılmasını sağlıyor. Bir de şu var tabii, kaptanın yerde uçağı döndürebilmesi için gerekli olan tiller sol tarafta, kaptan da sol tarafta iyi olmadığı için ve olmadığı için orada da misafir pilot bulunduğu için uçağı gerçekten de taksi yoluna sokmak çok da pek mümkün olan bir şey değil. Ama yine de bu iki pilot başarıyla devam ediyorlar ve bitiriyorlar bu işi. İşte bizim özellikle de simülatörle uğraşan arkadaşlarımız bazen böyle heyecanlı heyecanlı bazen sonra sorarlar. Hocam ben işte uçağın bütün sistemlerini biliyorum, yedim, yaladım, yuttum. Böyle bir acil durumda yardımcı olabilir miyim diye sorulduğunda ben yardımcı olabilir miyim, indirebilir miyim uçağı diyorlar. Gerçekten de bazılarınızın havacılık ve özellikle de uçak teknik bilgileri çok çok iyi. Ama aynı zamanda burada başka bir hava yolunda uçan bir pilot var diye anlatılmış olay aslında hava yolunda uçmuyor. Bu yardımcı olan pilot. Kendisi NetJets diye Amerika'nın en büyük business jet uçan firmasında bir pilot. Dolayısıyla pilotluk olduğu zaman bir takım melekeleriniz genellikle aynı oluyor. Havayolu pilotu olmamanız sizin için bir engel değil. İşte hava trafikle konuşabiliyorsunuz. Bazı olayları yönlendirmeniz mümkün olabiliyor. Bazı olayları yönetmeniz son derece basit. Aynı şekilde acil durumu kendi iş jetinde yaşadığı zaman bu pilot, o da aynı şekilde davranacaktır. Elindeki bütün imkanları kullanma amacıyla yapılmış bir olay, o pilotun oraya oturtturulması ki acil durumlarda da mümkün olduğu kadar sizinden istenen elinizdeki tüm imkanları, dispatcher, ekstra pilot, Ekstra kabin, arkada yolcu olarak giden pilotlar vesaire vesaire kullanmanız çok size yardımcı olacak şeyler. Aslına bakarsanız buna benzer bir olayı havacılık tarihi açısından önemli kazalardan bir tanesi de United Hava Yolları'nın Sioux City'de yaşamış olduğu olay. O kazayı da size ayrıntılı olarak anlatırım. Ama United Hava Yolları'nın DC-10'unda yaşanan sorunlar nedeniyle Chicago'ya kadar varamayıp Sioux City, Iowa'da yapmış olduğu bir kaza var. Orada yine arkada giden başka bir pilot diğer pilotlara yardımcı olmuştu. O kazada maalesef hayatını kaybedenler olmuştu ama en azından tamamıyla tüm yolcuların bir anlamda hayatlarını kaybettikleri bir kaza olmaktan çıkmıştı. O nedenle gerek Captain Al Haynes ve aynı zamanda diğer pilotlara da o konuda çok büyük bir iltifat yollamak lazım. Çok fazla miktarda teşekkür etmek lazım. Gerçekten CRM'in kitabını belki de yazdıkları bir kaza olayıdır o. Bir gün o konuda da ayrıntılı olarak bir video yaparım sizler için. Benden şimdilik bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıda like'a tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bu videoyu da gerçekten beğendiyseniz arkadaşlarınızla, eşinizle, dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bambaşka bir Kaptan Baha yayınında sizlerle görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın, esen kalın ama her şeyden önemlisi sağlıklı kalın. Hoşça kalın.